Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İKEA alışverişi yapmaya gidiyoruz. Saat şu anda 7 ve saat 8'de İKEA kapanıyor. <laughs> İşten geldik, işte yemeğimizi falan yedik. İçeriği biraz süpürdüm ettim. Şimdi Ikea'ya gidiyoruz. Banyom için biraz alışveriş yapmak istiyorum. Şimdi size eve gidince alışveriş yaptıktan sonra zaten göstereceğim sizlere. Öyle, şimdi istikamet İKEA. Acaba şunu mu alsam yoksa böyle bunu mu alsam? Bu daha kolay. Bunu alacağım. <coughs> Şu güzel. Bunu alıyorum. Sarı. Güzel mi? Çakma orkideler nerede? Bakalım. Çakma orkideler. Aa, burada. Gel gel. Banyoya şöyle bir tane orkide almak istiyorum. Gerçekten gerçek gibi duruyor. Tıpatıp. Bakalım. Bayağı bir çeşit var yalnız. Evet, İKEA yaklaşık 20 dakika sonra kapanıyor ve biz son kalanlardanız. Şimdi kasaya doğru gidiyoruz. Eve varınca size aldıklarımı göstereceğim. Çok güzel bir gün batımım var. Keşke bizim evimiz bu tarafa baksa, gün batımını da görmüş olurduk. Evet, şimdi alışverişten geldik ve banyomu yenilemeye düşündüm. Dedim ki bunu videoda çekeyim, belki başkaları için fikir olur. TikTok'tan bayağı bir ilham aldım. O yüzden birkaç bir şey uygulamak istedim kendi banyoma. Banyomda çok uzun bir tezgah olduğu için şu şekilde boş kalsın istemedim. O yüzden dedim ki böyle bir şeyler alayım. Şimdi size Ikea'dan aldıklarımı göstereceğim. Bir tane yastık aldım. Bunun banyomuzla hiçbir alakası yok ama bir tane yastık lazımdı bana. Çünkü benim yastığım bir tık yumuşak. O yüzden bir tık daha sertini aldım. Bakalım bir de bunu deneyip bakacağız. Daha sonra böyle bir tane Sahte bir yaprak çiçeği aldım. Bunun da bir banyomuzla bir <laughs> alakası yok aslında. Aa, şu an fark ettim de şuraya konulsa ne güzel olur. Ama koymayacağız. Bunu kahve köşemin köşesine koymayı düşünüyorum. Kahve standımın köşesine. Baya güzel olacağını düşünüyorum. Videoda çekerim zaten nasıl göründüğüne dair. Gitmişken bir de askı aldım çünkü uygun fiyata ve askı neden olmasın, her zaman ihtiyaç oluyor. Evet, daha sonra böyle bir sürahi aldım. Sürahi ne yapacağımı diye <laughs> soranlara sürahi olarak kullanmayacağım. Yumuşatıcımı buna boşaltmayı düşünüyorum. Bakalım güzel olacak bence. Ve ağız kısmının şöyle olmasına önem verdim. Çünkü bazıları bir de böyle bir tane sadece kapağı olan var. Sadece yuvarlak olup kapağı olan var. Onu da zaten videoda gösterdim galiba. Onu istemiyorum çünkü dökerken belki rahat olmaz yani diye düşündüm. Böyle dökmedik bir sürahi aldım. Bayağı zaten bu ötekinden diğerinden daha büyük. O yüzden benim aldığım yumuşatıcı 2 litre. Geç şu an 2 litre kısmında değil, ortasına geldik ama büyüğünü almak istedim. Daha sonra tursilimi bunun içine koymayı düşünüyorum. Şöyle kapağı ayrı satılıyor maalesef. Ama yapacak bir şey yok yani, ağzını da açık bırakamam bunun. Böyle cam bir tane büyük bir kavanoz, böyle ahşap kapaklı. Daha sonra böyle çakma bir orkide aldım. %20 indirim varmış. 149 krondu. 112'ye falan düştü. Bayağı uygun fiyataydı. Bayağı da büyük ve yapraklar çok fazla. Normal orkideler yani ışığı, gün ışığını ben sevdiği için buraya gerçek bir orkide alamazdım. O yüzden böyle bir tane sahte aldım ki gerçekten hani gerçek olmadığı görünmüyor bile. İnanılmaz güzel bence. Ve onun için bir tane küçük bir tane böyle saksı aldım. Şu şekilde. Böyle bence bayağı çok güzel oldu. Şimdi bunu banyomun köşesine koyalım. Evet, önceki halini şu anda böyle çekmek istiyorum. Böyle gördüğünüz gibi bayağı uzun bir tezgahım var. Boş durmasını istemiyorum açıkçası. Hani güzel bir şeyler olsun istiyorum. Bir de Rituals'tan inanılmaz çok ürünüm var. Bunlar dolapta duruyordu. Hediye vesaire gelen. Şöyle. Yani bunlar da dolapta dursun istemiyorum. Zaten kullanmasanız bile paketleri çok güzel bunların. İnsan bunları açmaya da kıyamıyor ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir tane var. Bunu annem almıştı. Bu da böyle oud parfümü. Evinize koku olarak sıkabiliyorsunuz. Çok güzel. Bunu henüz hiç kullanmadım. Paketi zaten çok güzel yani bir detay olarak bence çok mükemmel. Şimdi buraya süsleyeceğiz. Bir de biliyorsunuz bunları almıştım şeyinden. Bunları henüz boşaltmadım. Şampuanları falan, vücut şampuanı bunu boşaltmayı düşünüyorum. Bunun üstüne de bu Rituals ürünlerini koymayı düşünüyorum buraya. Böyle bu şekilde şuraya bir şey düşündüm. Ondan sonra çiçeği şuraya düşündüm. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Şimdi bunun birisi el kremi, diğeri de sabun. O yüzden sabunu buraya koymayı düşünmüyorum. Bakalım. Ay nasıl güzel oluyor, görüyor musunuz? Gerçekten çok güzel. Aslında bu da çok güzel olur sadece süs olarak ama bu el sabunu olduğu için ya paketin içi bile çok güzel kokuyor. Görünüş olarak bayağı güzel şu anda, yani çok beğendim. Şimdi bu kutuda bir tane mum olduğunu gördüm. Mumu buraya koymayı düşünüyorum. Belki hani kullanmayı düşünmüyorum ama koku olarak belki içeriği güzel böyle kokutabilir diye düşündüm. İnsan açmaya da kıyamıyor ya gerçekten. Ya kutusuna baksanıza ne kadar güzel. Çok güzel. Evet. Bu şekilde çıktı içinden. Şöyle. Bunu altın detay olduğu için bence çok güzel. Aa, çok güzel kokuyor mum gerçekten. İnanılmaz güzel kokuyor. Şöyle olabilir. Bu şekilde. Aslında bunu da çok beğendim. Şöyle mi olsaydı? Ne düşünüyorsunuz? Bu aslında bu da el kremi olsaydı bunu da koyardım aslında ama el kremi olmadığı için emin olamadım şu an. Şöyle flash açayım. Yani görüntü olarak inanılmaz güzel bence. Şöyle. Şimdi sıra geldi yumuşatıcımızı dökmeye buraya. Şimdi yapışkan çıkardım. Biraz kaldı ama onları sonra alırım diye düşündüm. Yani yıkadım da. Şimdi yumuşatıcımızı buna döküyoruz.
Şimdi bunu yapmamın sebebi bu yumuşatıcılar çok büyük. Ben 2 litrelik alıyorum. Ne buradaki üstteki dolabıma sığıyor ki yer de yok zaten orada. Dışarıda durmasını da istemiyorum. Hani görüntü olarak bence çirkin. O yüzden böyle güzel, hani dışarıda duracaksa en azından güzel bir şeyin içinde dursun diye düşündüm. Bu şekilde. Tamam. Yumuşatıcımızı döktük. Bu şimdi tamam böyle. Bayağı güzel, hoş oldu bence. Buraya sıra geldi şimdi tursilimize. Yani bu kapağı ayrı satmaları kadar saçma bir şey yok bence. Şu kapak 35 kron ya. İnanamıyorum gerçekten. Yani neden mesela bu az önceki sürahi kapak ile satılıyordu. Hani bu da kapakla satılsa ne olurdu acaba? Bu şekilde. Bence çok güzel. Evet. Tursilimiz büyük. X large paket. O yüzden bilmiyorum ne kadarını sığdırabilirim ve dökmede nasıl dökeceğimi de tam olarak bilmiyorum. İçinde şöyle bir şeyim var. Bunun acaba tek tek mi koysam? Öyle de çok uzun sürecek ama hani etrafa da dökmek istemiyorum. Yeni süpürdüm <laughs> çünkü. Risk almayıp tek tek koymayı düşünüyorum. Biliyorum biraz saçma olacak ama ve biraz da uzun sürebilir ama yapacak bir şey yok.
Ben ne demiştim? Gördünüz mü? Gördüğümü görüyor musunuz? Her yere döküldü şu anda. Yani ben biliyordum gerçekten. Yani gerçekten biliyordum. Ay ay. Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Evet, sonuç olarak böyle oldu. Bunlar aslında böyle ahşap bir şeye de konulabilir. Güzel olur ama ben şahsen beğendim. Ve önemli olan bu kısım yani gerçekten çok hoşuma gitti. Çok güzel ferahlık verdi. Ve tuvalet kağıdımı da bu şekilde yaptım. Çok güzel oldu bence bir bütün olarak banyoya. Bu tursilden biraz kaldı. O orada gözüküyor. <laughs> Ama onu bitirmeyi düşünüyorum. Sonra işte buna devam ederim. Ama ben genel olarak çok beğendim bu şekilde. Yani içeriye girdiğiniz zaman çok böyle ferah bir görüntü karşılıyor. Evet, herkese yeni günden merhaba. Dün video çekmedim. Dün evdeydim. Normalde çalışacaktım fakat sabah kendimi pek iyi hissetmiyordum. O yüzden evde kaldım. Market alışverişi falan yaptım. Gitmişken de benim saçım çok kuru olduğu için bu ikisini aldım. Argan yağı aldım, şampuan. Bakın bunu kullanmayı düşünüyorum. Az önce duş aldım fakat unuttum dolapta. Bir dahakine kullanacağım. Biraz kullandıktan sonra sizlere yorumlarımı belirtirim. Eğer iyi mi kötü mü. Daha sonra şunu aldım. Gliss'in bu spreyini aldım. Bunun daha böyle yağ olanı var böyle cam kavanozda. O daha yağımsıydı. Saçı da hani böyle yağlı gösterir diye açıkçası almak istemedim. O yüzden şunu aldım. Bu biraz daha böyle sulu gibi. <laughs> Bunu böyle hafif ıslak saça sıkıyormuşuz. Kullanalım bakalım. Şimdi aynaya bakmam lazım, kusura bakmayın. Aa, çok güzel kokuyor.
Tamam. Sıktık. Bakalım inşallah faydasını görürüz. Saatlerimiz şu anda 10.30'u falan gösteriyor galiba. Ben saat 12'yi 10 geçe işe başlıyorum. Ondan sonra saat 8'e kadar çalışıyorum. Sonra işten sonra annemlere gideceğiz. Lahmacun yiyeceğiz. Çok güzel oluyor. Lahmacunu yedikten sonra eve geliriz. Yarın misafirlerim gelecek. Yarın bayağı bir hazırlık sürecisinde <laughs> olacağım. Bu videoda galiba pazar günü falan gelir. Öyle şimdi kahvemi içeceğim. İnanılmaz yağmur yağıyor dışarıda. Ve akşama kadar da yağacakmış. Öyle. O zaman let's go. Bu arada banyomun güzelliğine bakın. Çok güzel değil mi? Çok beğeniyorum. Şimdi bakalım. Duştan sonra nedense böyle yüzüm bir kırmızı oluyor. Bu arada size kahve köşemi göstermedim. Bakın çiçek ne kadar güzel oldu. Çok beğendim. Bence aşırı güzel oldu. Burada yeni kahvelerim geldi. Buraya koydum şimdilik. Yani çok güzel oldu bence bu yeşil çiçek. Hani gerçek olmadığı asla belli olmuyor bence. Yani ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel bir hava kattı. Böyle kafe gibi duruyor bence. Bu arada kahve makinemden memnun muyum diye soran çok oluyor. Ben bu kahve makinesini 3 yıldır falan kullanıyorum galiba ve inanılmaz memnunum. Yani gerçekten ben eskiden bu makineyi almadan önce her gün dışarıdan kahve alırdım gerçekten. O zamanlar 44 kron falandı. Şu an dışarıda asla kahve almıyorum. Fiyatı şu anda 65. İçtiğim bir latte, bir de ekstra shot katıyorum. Eklemelerini söylüyorum ve 65 kron ediyor. Gerçekten inanılmaz pahalı bir kahve için bence. Hani bir de yani latte'nin çoğu süt zaten. Şu kadar da espresso. Niye bu kadar pahalı anlamıyorum. Yani dışarıda kahve içmeyi bıraktım. Ve dışarıdaki Starbucks'ı vesaire seviyorsanız bu kahveye de zaten bayılırsınız. Aynı Starbucks, gerçekten hiçbir farkı yok. Böyle şuruplarla falan tatlandırırsınız. Ben Espresso House'tan almış olduğum vanilya şurubunu kullanıyorum. Starbucks'ta hiç şurup satıldığını görmedim ya da belki vardır. Ya da ülkeden ülkeye de değişiyor olabilir açıkçası. Öyle bu bilgiyi de vereyim dedim.
Evet, şu anda öğle arasındayım. Ve Red Bull'un Winter Edition yeni bir Red Bull tadı çıkmış. Ben buna tadına baktım. Keşke videoyu açıp öyle bakmış olsaydım ilk izlenim olarak. Ama şunu söyleyeyim. Ben normalde armut tatlı hiçbir içecek sevmem. Yani armut içeceklerini sevmiyorum. Fakat bunda beğendiğim şey böyle ekşimsi bir tat olması. Ben ekşimsi olan enerji içeceklerini çok seviyorum. Armut ama ekşi bir tat geliyor. O yüzden hoşuma gitti. Yani <clears throat> tabii ki de bir daha alacağımı düşünmüyorum. Çünkü favorilerim var. Favorilerimden biri yaban mersinli olanı. Bir de yaban mersini ve Hindistan cevizli olanı. O ikisi benim favorim. Bir de şu bir tane daha yeni çıkan vardı. O hangisiydi? Onun tadını hatırlayamadım şu anda. O da yeni çıktı sayılır da. Ama yani bir daha alacağım düşünmüyorum. Ama renk olarak çok güzel. Ve neden armut olduğu halde bu pembeye koymuşlar onu anlayamadım. Çünkü Winter Edition, yani mavi yeşil falan olsaydı. Adı Winter Päronsmak. Kış armutu diye geçiyor. Yani iyi, idare eder. Denemeye değer yani. O kadar çok kötü değil. Yani çöpe atılacak <laughs> kadar kötü değil. Öyle. Şimdi bunu biraz içeyim. Ondan sonra çalışmaya devam.
Ben zaten hepsini koymam ki.
Evet, saat şu an gece 1'e geliyor ve inanılmaz sis var ev dışarıda. Gerçekten göz gözü görmüyor. Çok sisli. Şu karşı binalar hiç görünmüyor normalde. Kamerada az çok görünüyor da. Bir de inanılmaz güzel bir ay var şu an. Size göstereyim. Baksanıza ne kadar güzel. Çok güzel.
Serdar geriye. Cemali. Şimdi Bağ. Bağ'ın pası.
Evet, herkese bir pazar gününden merhaba. Dün misafirlerimiz vardı. Çok keyifli bir akşamdı. Dün vlog çekmedim maalesef. İşte temizlikti falan filan, işte hazırlıktı. Bugün çekiyorum. Bugün pazar. Bugün hepten izinliyim. Ani bir kararla dedim ki hava çok güzel, neden kahvaltıyı deniz kenarında yapmıyoruz? Hemen böyle hazırladım bir şeyler. Şimdi börek ve taze ekmek almaya gidiyoruz. Oradan da deniz kenarına gidip orada güzel bir yer bulabilirsek kahvaltı edeceğiz. Saatlerim şu an 12.30'a geliyor. Pazar günleri zaten genelde geç kahvaltı edilir. Öyle. Umarım güzel bir yerde buluruz. Şimdi gidiyoruz. Kuşların sesi çok güzel. Öteki yer daha güzel zaten. Şurada oturmaya gideceğiz. Orada hatta mangal yapmıştık bir kere. Çok güzel bir manzarası var hem de denize karşı. Evet, kahvaltımız böyle. Burada da ekmeklerimiz var. Şöyle hızlıca bir şeyler hazırladım evde. Böyle deniz manzara karşısında. Çok güzel. Biraz esiyor burası ama olsun. Hemen yer kalkar şimdi. Evet, şimdi hızlıca kahvaltımızı ettik. Donduk vallahi, <laughs> burnumuzu çeke çeke. Burası soğukmuş. Bizim ora güneşliydi. Ona kanaraktan buraya geldik. Neyse, bir daha yapmayız belki, zaten havalar artık sonbahar, yapraklar sararmaya başladı. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Eve doğru videomu editlemeyi düşünüyorum. <laughs> Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video ne kadar uzun oldu bilmiyorum. Bazı günler çekebildim, bazı günler çekemedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atarsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.